Bir yasa var. O da Taşınmaz Mal Komisyonu'na kaynak yaratacak fonlar yaratmak ve o fonun da bağımsız olmasını sağlamak. Yani özel bir fon olmasını sağlamak ve düşen parayı direkt olarak o amaçla kullanmak için hazırlanan bir yasa var. Gelirleri daha fazla artırmak için. Bununla ilgili de hem hükümetle hem Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşüyoruz.
Hangi aşamada bu yasa?
Yasa <coughs> şu anda hazır. Yasa hazır. Sanırım savcılıktan görüş bekliyor. Ama zaten yasa emekli yargıçlar ve hukukçular tarafından hazırlandı. Çok fazla bir sorun olacağını düşünmüyorum savcılıkla ilgili. Buna ivedilik kazandırılması lazım ve bu bir ay gibi bir süre içerisinde geçebilir. Bu yasanın geçmesine muhalefetten de veya diğer partilerden de bir itiraz olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu dünyaya açılan kapımızın sağlamlaştırılmasıyla ilgili bir yasadır.
Kesinlikle.
Yani o kapımız da bizim Taşınmaz Mal Komisyonu'dur. O kapının sağlam ve güçlü hale getirilmesiyle ilgili bir yasadır. Dolayısıyla ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Birazcık gayle edinirsek, siyaset bunu birazcık dert edinirse ve ivediliğinin gerekliliğinin farkına varırsa çok süratli bir biçimde bunu geçirecek.